Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle tekrar beraberiz. Bugün sizler için sebzeli kırmızı mercimek çorbası tarifi hazırladım. Mercimek çorbasını bir de benim tarifimle denemenizi öneriyorum. Tam kıvamında ve inanılmaz lezzetli bir çorba oluyor. Çorbanın yapılışını hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Çorbayı yapmak için öncelikle bir su bardağı kırmızı mercimeği derin bir kasenin içerisine alıyorum ve temiz bir şekilde yıkadıktan sonra üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum ve yaklaşık 15-20 dakika kadar bekletiyorum. Çorbayı yapmak için kullanacağım sebzeler 2 diş sarımsak, 1 adet havuç, 1 adet kuru soğan ve 1 adet patates kullanıyorum. Sebzeleri temiz bir şekilde soyup yıkadıktan sonra kesme işlemini yapıyorum. Bu ölçülerle toplamda 6 kişilik çorba yaptım. Sizler dilerseniz kişi sayısına göre malzeme miktarını azaltıp ya da arttırabilirsiniz. Havucu kesip tencereye aldıktan sonra 2 diş sarımsağı da 5'e 6'ya olacak şekilde kesiyorum ve onu da tencereye aldıktan sonra kuru soğanı kesiyorum. Soğanı da 2'ye kestikten sonra iri olacak şekilde 3'e 4'e kesiyorum ve tencerenin içerisine alıyorum. Mercimek çorbasını bu yöntemle yaparak hem çok lezzetli hem çok besleyici ve çok pratik bir hale getirdim. Bu yöntemle çok kolay bir şekilde çorbayı yapmış olacaksınız. Patatesi de aynı şekilde 2'ye kestikten sonra 4'e 5'e olacak şekilde kesiyorum ve tencerenin içerisine alıyorum. Sebzenin kesme işlemi bittikten sonra tencereyi ocağa alıyorum. Sebzelerin üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve ocağı kısık ateşte açıyorum. Sebzeleri kavurmaya başlıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi sebzeleri ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Çorbayı yapmak için tavuk suyu kullanacağım. Tavukları önden haşlamıştım. Suyunu hazırladım. Sebzeleri 2 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası, 1 çay kaşığı tatlı toz biber ilave ediyorum ve karıştırarak salçanın ve toz biberin de sebzelere karışmasını sağlıyorum. Salçayı da kavurarak ekşi kokusunu gideriyorum. Malzemeyi güzelce karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Üzerine kenara aldığım ve suda beklettiğim kırmızı mercimeğin suyunu tamamıyla süzdüm. Sebzenin üzerine ilave ediyorum ve yaklaşık 2 dakika kadar mercimeği de sebzelerle birlikte kavurmaya devam ediyorum. Çorbayı yapmadan önce mercimeği ılık suda bekletirseniz mercimeğin çok daha çabuk pişmesini sağlarsınız. Malzemeyi güzelce karıştırarak kavurdum. Üzerine haşladığım tavuk suyundan 5 kepçe ilave ediyorum. Yaklaşık 2 su bardağı kadar. Çorbayı yaparken tavuk suyu kullandığımızda çorba hem çok besleyici hem de çok lezzetli oluyor. Çorbanın suyunun bir kısmını tavuk suyu, bir kısmını da normal sıcak su kullanacağım. Tam kıvamında sebzeli mercimek çorbası yapabilmeniz için tüm ayrıntıları sizlerle paylaşıyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Çorbaya 4 su bardağı sıcak su da ilave ettikten sonra 2 dur daha karıştırıyorum ve tencerenin kapağını kapatarak çorbayı pişmeye bırakıyorum. Çorbayı orta ateşte ara ara karıştırarak pişirmenizi öneriyorum. Çorbanın tuz oranını da kontrol ediyorum. Tavuk suyunda tuz olduğu için tekrar kontrol ederek yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırarak tencerenin kapağını kapatıp çorbayı pişmeye bırakıyorum. Çorba çok kısa sürede pişiyor. Yaklaşık 15-20 dakikada mercimek ve sebzeler pişmiş oluyorlar. Sebzelerin piştiğinden emin olmak için çatalla kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ara ara karıştırarak çorbayı pişirmeye devam ediyorum.
Çorbanın kıvamı ve lezzeti çok güzel oluyor. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Çorbayı ara ara karıştırarak pişirdim. Sebzeleri de çatalla kontrol ettim ve piştiğinden emin olduktan sonra ocağı kapatarak tencereyi ocaktan alıyorum. Blender kullanarak sebzeyi blenderdan geçiriyorum ve pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Blender'dan geçirdikten sonra çorbanın kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli görünüyor ve tam kıvamında bir çorba oldu. Çorbayı servis yaparken limon, pul biber, nane kullanabilirsiniz. Ben limon ve nane kullanacağım. Sizler için sunum hazırlıyorum. Sizler sunumu izlerken ben sizlere veda edeceğim. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendikten sonra arkadaşlarınızla sosyal medyalarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.